Daha ilginç bir şey söylüyorsunuz siz İstanbul seçimleri iptal edildiğinde yargının, bakanlığın, hükümetin elinde emrinde olmasından değil de birçok bakanlığın partinin emrinde olmasından bahsediyorsunuz. İçişleri Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın, Sağlık Bakanlığı'nın kişisel verileri
Evet. Evet. Şimdi bakın aslında <clears throat> yani o öyle bir konuşmayı yapmamın nedeni şuydu. Şimdi bir akşam sosyal medyada gezinirken işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Binali Yıldırım çünkü çaldılar diyordu. Oyları çaldılar dedi. Yani <clears throat> böyle bir suçlama yöneltti. Ben Yüksek Seçim Kurulu temsilcisi olarak o süreci canlı yaşamış birisiyim. Yani hani bütün o itirazlarını, getirdikleri bilgi ve belgeleri, onların hepsini inceledim. Neler getirdiklerini, oradaki tartışmaları biliyorum. Yani düşünün, bu devlet kurumlarından bahsediyoruz. Yani devlet kurumlarından, bir siyasi partinin herhangi bir ilçe örgütünden bahsetmiyoruz. Bir merkez organından bahsetmiyoruz. Bir devlet kurumundan bahsediyoruz. İçişleri Bakanlığı gibi, Sağlık Bakanlığı gibi, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı gibi, Adalet Bakanlığı gibi ve her bir yurttaşın bilgilerini, kişisel bilgilerini kamuya açık biçimde deklare edemeyecek, kullanamayacak kurumlardan bahsediyoruz. Her birimizle ilgili bütün bilgilere sahip olan bu kurumlardan bahsediyoruz. Bu kurumların tamamını Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il ilçe örgütü gibi çalıştırdılar. İstanbul seçimlerinde sandıklarda görev almış kişilerin tamamının sadece kendilerinin değil, eşlerinin, çocuklarının, anne babalarının, yakınlarının bilgilerini aldılar.
8.000'den fazla.
Kimden aldılar? Yani bir kişinin akıl sağlığı ile ilgili bilgilerini Adalet ve Kalkınma Partisi'nin orada görev alan, <clears throat> binlerce sandıkta görev alan sandık kurulu üyelerinin akıl sağlığına ilişkin bilgileri Adalet ve Kalkınma Partisi erişemez. Hiç kimse erişemez. Ama onları Sağlık Bakanlığı'ndan aldılar. İstediler, aldılar. Sağlık Bakanlığı bu bilgileri vermekte hiçbir tereddüt göstermedi.
Yani şimdi siz bir partinin eş genel başkan yardımcısınız, hukukçusunuz. Müracaat etseniz,
Alamazsınız. Alamazsınız. Tek bir kişininkini bile alamazsınız.
genel başkan müracaat etse
Asla hiç kimse alamaz. Hiç kimse alamaz. Bunlar gizli bilgiler. Yani insanların özel yaşamına ilişkin.